Osmangazi Belediyesi ve Bursa Barosu yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında önemli bir işbirliğine imza attı. Bursa Barosu lokalinde düzenlenen törenle Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın ve Bursa Barosu Başkanı Avukat Metin Öztosun işbirliği protokolünü imzaladı. Protokolle kadına ve çocuğa yönelik şiddetle mücadelede hukuki danışmanlık ve eğitim desteği verilecek. Şiddet mağduru kadın ve çocuklar daha etkin şekilde korunacak. Osmangazi Belediyesi Eşitlik Birimi, Kent Konseyi Kadın Meclisi ve Bursa Barosu Kadın Hakları Merkezi ortak farkındalık çalışmaları yürütecek.
Toplumun sosyoekonomik yapısının bozulması, ekonomik değerlerin çok kötüye gitmesi ama bir taraftan da biraz önce konuştuğumuz adı İstanbul olan bir sözleşmeden çıkmamızın biz psikolojik de olsa bir sonucu olduğunu düşünüyoruz. Bu yaptığımız protokol çerçevesinde de umarım daha az sayıda ihtiyaç duyulur, daha az sayıda kadına ihtiyaç duyulur, şiddet engellenir, mağduriyetler azalır. Biz de Osmangazi olarak, belediyesi olarak elimizden gelen desteği vermeye hazırız.
Kadın haklarını geriletmek isteyen çağ dışı anlayışlar ve politik bakış açıları kadın haklarını son yıllarda geriletmeye çabaladı ve bu politik iklimin sonucu olarak ve politik de dilin sonucu olarak şiddet, şiddet alanlarında hem kadına hem çocuğa yönelik şiddette, her türlü şiddette bir artış gerçekleştirildi. İstanbul Sözleşmesi'nden ayrıldık, uluslararası korumadan mahrum kaldık. Ancak biz halen uluslararası korumanın ilkelerine sahip çıkarak altı bin iki yüz seksen dördün önünde de her türlü engellemelere, her türlü politik bakış açılarına da karşı durarak altı bin iki yüz seksen dördün anlayışını geriletilmesine müsaade etmemeye çalışıyoruz. O açıdan da değerli belediyelerimizin bu, bu kanunun korunması ve bu anlayışın korunmasıyla alakalı katkıları bizim için çok değerli. Sizler bizim mücadele paydaşımızsınız.